Kırtaziye Barkod'dan herkese merhaba. Bugün sizlere yıkama talimatına yıkama talimatı logoları eklemeyi göstereceğim. Eski videodan kalmış. Öncelikle ızgarayı kapatıp cetveli geri açıyorum. Ardından Windows'un arama kısmına karakter eşleme yazıyorum. Sistem dosyasını açıyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir metin dosyasını açtı. Biz buradan S'ye basıyoruz. Zaten S'deyiz. Aşağı indirip S'den Seagull arıyoruz. Seagull'u bulduk. Ardından Textile Care arayacağız. O da aşağıda burada. Gördüğünüz gibi şu anda yıkama talimatında kullanılan tüm semboller önümüzde. Bunlar aktif olarak güncellenmekte. Yeni semboller piyasaya sürüldüğünde yeni semboller de buraya çıkıyor. Buradan örnek vermek gerekirse tek noktalı ütü, otuz derecede yıkamayı bulalım. otuz derecede yıkama, şu sembol, şu sembol ve, ve şu logoyu ekleyelim. Çift tıkladığınızda ekliyor. Buradan isterseniz şöyle seç yaparak da ekleyebiliyorsunuz ya da çift tıklayarak ekleyebiliyorsunuz. O da ayrı bir bilgi olsun. Ardından kopyala dedik. Bartender'a geri geldik. Normal tek satır yazı aracını seçtik. Şunları kapatalım. Buraya yapıştırdığımızda gördüğünüz gibi değişik semboller çıkacak. Ünlem A iki, değişik parantez ve V şeklinde. Yazının üst kısmına tıklıyoruz ya da yazıyı isterseniz komple seçebilirsiniz. Ardından buradaki Arial yani yazı fontu, yazı stili değiştirmeye giriyoruz. Buraya tekrardan Seagull yazıyoruz. S E yazdığımızda çıkıyor. Buradan gördüğünüz gibi Seagull Textile Care'i seçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi yıkama talimatı sembolleri eklenmiş oldu. Bunlarda da normal yazı karakterleri gibi kalın, italik, çizgili, üstü çizgili yapabiliyorsunuz. Biz burada italiği de kaldıralım. Kalını da kaldıralım. Şu sondaki iki tanesini silelim. Ve genişletelim. Normal yazıda genişletir gibi genişletebiliyoruz. Gördüğünüz gibi yıkama talimatı logoları yıkama talimatımıza eklenmiş oldu. Bir sonraki videoda da baskı ayarlarını göstereceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.